Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Üç buçuk dönüm bir zeytine geldik. Edincik'te. Erdek, karşımız deniz. yüz yirmi civarında bir zeytin var. otuz tanesi gençleştirilmiş. Yaklaşık yüz tanesi, doksan yüz tanesi Rumlardan kaldı bize diyor, yani Rumlardan. Yani yüz yıllık. Yani Rumlardan kaldı deyince en az yüz senenin üzerinde, yani yüz yirmi sene belki yüz on yüz yirmi sene. Çok e, bakımlı. Yani onun için ise bu zeytinimizi tanıtmak istiyoruz. Bu bir arkadaşımızın Edincik'te. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Deniz manzaralı. Bakın aracımızın içine kadar geldik. Ahmet aracımızı göster. Şimdi alayım ben kamerayı. Çok tatlı bir meyil var. Ağaçların büyüklüğünü görüyor musunuz? Rumlardan kaldı bize diyor. Rumlardan diyor. Bakın. Zeytinler bu sene biraz Zayıf. Belki de yağmurlardan, belki de bizim diyor zeytinlerimiz diyor su tipi sofralık bunlar diyor. Yani su tipi sofralık zeytinler diyor. Yaklaşık yüz yirmi yüz otuz tane zeytin ağacımız var içinde diyor. Yani geçen sene diyor hani dört ton civarında diyor. dört ton civarında zeytin aldık diyor. Hem yağlık hem sofralık diyor. Yani ikisi de oluyor bu zeytinlerde diyor. Bu sene bütün zeytinlere gittiğimizde baktığımızda verim düşük ama seneye daha güzel olur inşallah. Şimdi sevgili dostlarım, üç buçuk dönüm manzara süper. Harika bakım var. Daha da güzel bakılabilir bunlar. Bakıldığında da verim tabii dört beş ton üzerine çıkar diyor bize. Söylenen uzmanlara sorduğumuzda ya da tarlanın sahibine sorduğumuzda bakımdan dolayı bize söylenen şey o. Sevgili dostlarım bakın. Zeytinlerimiz şu şekilde size şöyle göstereyim. Ağaçların ne kadar böyle verimli, kaç yıllık olduğunu tahmin edersiniz zaten. Bakın hiç içinde ot dahi yok. Ot, çöp göremezsiniz. Size Ender kardeş Kadastro parsel uygulamasından yerin durumunu ve konumunu şimdi sizlerle paylaşacak. Benim de böyle bir zeytinliğim olsun. Ben de böyle zeytinlik istiyorum. Ben zeytinciliği seviyorum. Zeytinliğim olsun istiyorum diyenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Böyle bakımlı zeytinlikleri kaçırmasınlar. Geçen gün aynı bölgeden üç arkadaş da buradan yine yakın bir bölgeden buradan zeytinlik aldılar. Bakar mısınız köklere yani? Yani yüz elli yıllık belki zeytinler yani bunlar. Rumlardan kalma diyor. Yani dedemin ektikleri otuz kırk senelik diyor. Bunlar da diyor Rumlardan kalma diyor. Ya inanılmaz tarih bunlar yani. Tarih kimler ekti, kimler ekti kim bilir bu zeytinleri. Sevgili takipçilerim. Harika manzaralar bunlar. Yani sınırlarını size gösterdim. Aracımızın olduğu yer. İnanılmaz çok güzel bir yani komple ayaklarınızın altında. Deniz komple ayaklarınızın altında. Muhteşem güzel de zeytinlik. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bakın aracımızda yol var. Böyle bir yolumuz var. Bu yoldan aracımızla içine kadar gelebildik. Çok rahat bir şekilde yaz kış gelip gidebileceğiniz bir yer burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. İyi seyirler diliyorum. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Selamlar, saygılar. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.